Konuyla ilgili.
Allah Resulü'nün hayatından bir şey anlatayım.
Lütfen.
Bir genç geldi. Dedi ki bizatihi selamun aleyküm ya Resulallah. Aleyküm selam. Bizatihi ebi ve ümmi ya Resulallah. Bir derdim var, bir sıkıntım var. Ben Müslümanım, müminim. Allah'a ve Resulüne inanıyorum. Ama çobanım ben. Çobanlık yapıyorum. Bana İslam'ı yaşayabileceğim şekilde en kısa şekliyle anlat ya Resulallah. Öğret bana onu. Peygamber Efendimiz böyle buyurdu. Böyle oturduğu yerden iki dizinin üstüne geldiler. Delikanlı, her şeyden önce kelime-i şehadeti söyleyeceksin. Söylerim ya Resulallah. Dikkat edin bakın. Sevgili kardeşlerim, şu kameraya mı bakarak söyleyeyim?
Evet hocam.
Oraya bakarak söylüyorum. Allah Resulü'nün lisanından akıllı bir çoban gencin isteğini Peygamber Efendimiz bakın nasıl açıklıyor İslam'ı. Her şeyden önce kelime-i şehadete gönül vereceksin. Dilin söylediğini kalbin tasdik edecek. Yani kalbinle kalıbın Müslüman olacak.
Müslüman olacak.
İçin ayrı dışın ayrı olmayacak. Peki. Söylerim ya Resulallah. 5 vakit namaz farzdır. Kılmasam olmaz mı ya Resulallah? Üçünü kılsam olmaz. Peki 5 vakit namazı kılarım. Bunlar, Peygamber Efendimiz bakın dikkat edin, çok önemli. Peygamber Efendimiz dedi ki evladım 5 vakit namazdan sonra arada sırada da böyle nafile namazlar kılsan iyi olur diyecekti ki delikanlı böyle söyledi. Hemen delikanlı hemen araya girdi, dedi ki kılamam ya Resulallah. Kılamam. Neden kılamasın? Çünkü ben çobanım dedi. Namaz kılacağım derken koyunlarım bir başkasının ekinine, arpasına, buğdayına, yulafına, çavdarına girer de haram lokma yerse halim ne olur? Kılamam. Ama 5 vakiti kılarım. Peki. Peygamber Efendimiz devam etti. Delikanlı, senede bir ay oruç tutacaksın. Tutarım ya Resulallah. Farz mı ya Resulallah? Farz. Tutarım. Arada sırada nafile tutamam ya Resulallah. Ben çobanım. Gibi İslam'ın şartlarını böyle saydıktan sonra delikanlı müsaade aldı. Peygamber Efendimizin huzurundan ayrıldı. Allah Resulü böyle buyurdu. Ashabım ve ümmetim, cennetlik bir genç görmek istiyorsanız bu delikanlıya bakın. İslam'ın 5 şartını yaşıyor. Cennetlik bir genç görmek istiyorsanız eğer bu delikanlıya bakın. Ya Rabbi hepimizi o delikanlı nispetinde İslam'ı yaşayıp cennete girmeyi nasip eyle inşallah.
Amin. Evet.